Atatürk Stadında Çetinkaya Gençlik Gücü ile karşılaşıyor. Gençlik Gücü Hasan'la atak geliştirme hazırlığında. Bu kez Necati'nin ortası ceza sahasının uzak köşesinde Mitru. Şimdi Katri rakiplerinin sıyrılma hazırlığında yerde kalıyor. Tehlikeli yerden Mehmet Ali'nin vuruşu üstten dışarıya. Niyazi ile başlayan Gençlik Gücü atağı Bülent. Bülent'in sert şutu üstten dışarıya. İlk dakikalarda her iki takım da rakip kaleleri yokluyorlar. Şimdi Tezcan'ın pozisyonunda top ağlara gidiyor ama daha önce kalkan bayrak Tezcan'ın pozisyonunu offside olarak değerlendiriyor. Bu kez Çetinkaya sağ taraftan atak geliştirme hazırlığında ileriye çıkan Kürşat. Kürşat savunmada Gökmen topu uzaklaştırıyor. Şimdi Hasan. Hasan'ın ortası kale sahası içerisinde Necati vuruyor kafayı ve Çetinkaya'yı Gençlik Gücü karşısında bir sıfır öne geçiriyor. Hasan savunmadan ileriye çıkıyor. Ortası kale sahası. Bu golle Gençlik Gücü karşısında Çetinkaya bir sıfır öne geçiyor. Dakika otuz dört. Necati'nin Gençlik Gücü karşısında Çetinkaya'yı öne geçiriyor. Bu kez otuz sekizinci dakika ceza sahası içerisinde savunma topu uzaklaştırma hazırlığında kaleci oyun. Vehbi'nin ortası kafa vuruşu yine Necati'den ve Çetinkaya iki sıfırlık üstünlük yakalıyor. Dakika otuz sekiz gol Necati. Kafa vuruşu Necati'den ve bu golle Çetinkaya Gençlik Gücü karşısında farkı ikiye çıkarıyor. Biz dört dakika içerisinde iki golle iki sıfırlık üstünlük yakalıyor Gençlik Gücü karşısında. Tezcan'la gelişen Gençlik Gücü atağı sağ taraftan ceza sahasına girmeden sert şutu kaleci İbrahim'de. Kaptan Mehmet Ali Çetinkaya'dan atağı başlatmak istiyor. Şimdi Mitru oyunun yönünü sağ tarafa çevirdi. Burak. Burak ceza sahasına girdi. Vuruşu üstten dışarıya. İlk kırk beş dakika iki sıfır sona eriyor Çetinkaya lehine karşılaşmanın ikinci yarısı. Mitru, Hüseyin paslaşması, top kaleci Şefik'te kalıyor. Çetinkaya atağı Necati vuruyor, top bir kez daha ağlara gidiyor. Karşılaşmada elli dördüncü dakika orta alanda Necati'nin önüne gönderilen top ve Necati'nin vuruşu takımı adına ve kendisi adına üçüncü golü getiriyor Çetinkaya. Gençlik Gücü kalesinde üç sıfırlık üstün yakaladıktan sonra dördüncü gol arıyor. Bu pozisyonda Kadri'nin pozisyonu offside. Kadri savunmadan seken topu Necati tamamlıyor. Dakika elli sekiz. Necati kendisinin ve takımının dördüncü golünü kaydediyor. Çetinkaya Gençlik Gücü karşısında farkı dörde çıkarıyor. Gol dakika elli sekiz. Necati ve Çetinkaya dört sıfırlık üstünlük yakalıyor Gençlik Gücü karşısında. Bir başka Çetinkaya atağı yine Necati ile başlıyor. Sağ tarafta Kadri ceza sahasında Kadri'nin aşırtma vuruşu üst direğe çarparak dışarıya gidiyor. Kadri Kadri Emrah'tan sıyrılıyor. Şimdi pasını çıkardı. Hüseyin. Atan yönü sağ taraf. Ceren'in sert şutu üstten dışarıya. Kürşat'la başlayan Çetinkaya atağı Kürşat. Tahir'den sıyrıldı, pasını şimdi çıkarıyor. Kadri. Kadri gole gidiyor ceza sahasında. Vuruşu yandan dışarıya. Beşinci gole Kadri ile ulaşmak istiyordu Çetinkaya ama vuruşundan sonuç getirmedi. Gençlik Gücü'nün gol çabaları var. Niyazi ile gelişen atak, Niyazi'nin ortası, İbrahim son anda topu dışarıya tokatlıyor. Ve Atatürk Stadı'ndaki mücadeleyi Gençlik Gücü karşısında Çetinkaya dört sıfır kazanıyor.